Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Evet arkadaşlar, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor dedik. Kartlarımızı açtık arkadaşlar. Şimdi tam merkezde bir değnek onlusu var. Değnek onlusunda çok yorulmak var, çok sorumluluk almak var. Benim diyor sorumluluklarım çok fazla diyor ve bir yanında da hemen bir kartımız var, Aziz. Aziz burada geleneksel bir yapıyı anlatmakta. Geleneksel yapıdan çıkamayan, orada bağımlılık yapmış bir aklımızdaki kişiyi de anlatabilmektedir arkadaşlar. Aklımızdaki kişi kendini bu şekilde anlatıyor. Benim sorumluluklarım var, ben oradan çıkamam. Çünkü bize böyle öğretildi. Ben konfor alanımdan çıkmam diyor. Burada rahatım, burada iyiyim diyor. Dışarıya da böyle iyiymiş gibi, mutluymuş gibi görüntü veriyor. Fakat e, burada kupa dokuzlusu en büyük istek ve dilektir ve kupa onlusu bu perdenin arkasında saklıdır. İstek ve dileğini e, dışarıya doğru kapatmış. Yani bu elini böyle kapatarak dışarıya bunu belli etmeden rahatmış gibi oyunlar oynayan bir aklımızdaki kişi çıktı arkadaşlar. Burada da hemen altta bakın bir denge bozukluğu var. Dengesi bozulmuş. Çok pişmanım, çok üzgünüm, keşke yapmasaydım. Veya vicdanen çok canım yanıyor, vicdan azapları yaşıyorum diyen aklımızdaki kişi de olabilir. Geceliğin uykusuz geceler geçiriyor. E, doğru düzgün uyuyamıyor. Belki de ağlıyor. Psikolojik olarak iyi değil. Çünkü hemen yanında denge kartı çıktı. Ve burada da bakın e, kılıç üçlüsüyle bu kişinin kalbinin çok acıdığı ya da e, kalpten üzüldüğü bir konuda çok ağladığı, ağlatıldığı anlatılmakta. Diğer bir olasılık da üç tane kılıç bazen üçüncü kişiyi anlatır ya da hayatında bir üçüncü kişi olduğunu da anlatır. Yani bu nedir? Bir eştir, bir partnerdir. Üçlü bir ilişki de olabilir bu arkadaşlar. Aile de olabilir, hiç eşi olmasa dahi. Ve diyor ki ben azizim, Benim geleneksel yapıya uygun bir yaşantım var. Ben buradan çıkamam, buraya karşı çok bağlıyım diyor. Ve üçüncü kişiler de diyor bu duruma çok müdahale ediyor veya hayatımda biri var diyor. Çok sıkıntı yaşıyor arkadaşlar. Ve burada yıkılan kuleyle bu minareden at gibi yüzlerce, binlerce kişi düştü diyor arkadaşlar. Burada geleneksel yapıya uygun olup hiç çıkmayan, konfor alanımda ben çok rahatım, varlığım yerinde, param yerinde diyen ve dışarıya da böyle mutluymuş gibi oynayıp aslında geceleyin uyuyamayan, psikolojik olarak hiç iyi olmayan, denge bozuklukları yaşayan ve ağlayan arkadaşlar, bakın ağlıyor. Aklımızdaki kişi ağlıyor, ağlatılıyor. Burada büyük bir yıkım yaşamış ve burada ağlıyor arkadaşlar. Aziz kartı aynı zamanda e, tanınmadır arkadaşlar. Belli bir statüye sahip bir kişinin e, benim statüm var, benim itibarım var deyip bazı şeyleri öteleyip kendinden ödün vererek durduğu yerde duran, burada tılsım kralında olduğu gibi, işte bu burada tembel tembel durduğu gibi e, buradaki çevreye oynayan Aziz bunu da anlatmaktadır arkadaşlar. Ve burada yıkım yaşıyor. Hemen yanında bir tılsım kralı ve tılsım şövalyesi var. Tılsım şövalyesinde uzun bir süredir atını sabitlediği yerde, yani bu konfor alanında hiç çıkmayan, benim itibarım var, benim çevrem var diyen bir kişi var arkadaşlar. Ve çevresi tarafından o tanınmışlığının olduğu çevre var, itibarım var, çevrem var dediği yerde yıkılan bir aziz gördük arkadaşlar. Yani ben bu çevre tarafından yıkıldım diyor. Ben konfor alanımdan çıkmam. Çıkmam da çıkmam. Ben burada rahatım. Burada e, param var, pulum var, maddiyatım var. Ben burada atımı sabitledim. Buraya karşı sorumluluklarım var. Sorumlulukları da çok olmuş. Birden fazla sorumluluk aldığı alanda o geleneksel yapıya uygun kişilerle ortak iş, ortak yaşam alanı da olabilir. Ve burada arkadaşlar parasal olarak, maddiyat olarak, itibar olarak yıkılan bir aklımızdaki kişi var burada arkadaşlar. Evet. Nereye tutunmuş? Çevreye tutunmuş. İtibarım var demiş, çevrem var demiş. Herkesin itibarı var. Herkesin çevresi var arkadaşlar.
Hani benimki seninkine benzemez, bak beni herkes tanıyor gibi bir egoyla, kibirle hareket eder. Sen oraya çok çalışırsan elbette ki sonradan herkesin maskesi düştüğünde bu acıları sen de yaşarsın. Senin de gözünden yaş gelir, sen de yıkılırsın. Sen de yıkılırsın ve sonra çok pişman olursun. Buraya bu kadar sıkı sıkıya tutunduğun için. Çevresine çok güveniyor arkadaşlar. Evet. Değnek onlusunun üzerine bir kart seçtim ve güneş çıktı arkadaşlar. Artık diyor bu yüklerimden kurtulmak istiyorum diyor arkadaşlar. Bu yıkımı yaşadıktan sonra almış olduğu sorumlulukları, hani nasıl diyeyim, burada bir karma olmuş ve bu karmalardan kurtulmaya çalışıyor. Bu yüklerden kurtulmaya çalışıyor. İş ortaklıkları varsa burada bitirmek gibi bir durum var. Zaten o bitirmese de çevre bunu bitirmiş. Yıkmış yani. İlk önce kendini sağlama alıp bunu bir güzel alaşağı etmişler. Ben de diyor artık bundan sonra diyor bu sorumlulukları almayacağım diyor. Artık günaydın diyorum ben burada. Yeni yeni aydınlanmış ve e, bu sorumluluklardan kurtulmaya çalışan aklımızdaki kişi gördük. Yeni uyanmış arkadaşlar. Ben yeni uyandım diyor. Ben de günaydın dedim. Evet. Kupa dokuzlusunun üzerine bir kart seçiyorum. Kılıç şövalyesi çıktı arkadaşlar. Onun rahatının bozulacağını anlatır burada arkadaşlar. Burada en büyük istek ve dileğini perdenin arkasına gizleyen, rahatım yerinde, keyfim yerinde diyerekten görüntü veren, oynayan, aklımızdaki kişi çevresine oynuyor biliyorsunuz. İtibarlı gördüğü çevreye oynuyor arkadaşlar. Burada büyük bir öfke patlaması yaşayacak e, ve yüklerinden kurtulurken bu almış olduğu sorumlulukları üzerinden atarken de biraz çevresiyle kavgalar, gürültüler, sözlü sataşmalar olacak, belki intikamlar alınacak arkadaşlar. Bir uyanış var burada. Ve yüklerinden bir an önce aldığı işlerden bir an önce kurtulmaya çalışacak bu kişi arkadaşlar. Çünkü yıkılacağını anlamış ve biraz biraz da yaşamaya başlamış ve burada ağlıyor ve çok pişmanım diyor. Psikolojisi de bayağı bir bozulacak bunun.
Evet. Aziz kartının üzerine çektim. Evet, bakın diyor ki ben mecburum oraya bağlı, bağlı olmaya. Oraya karşı sorumluluklarım var. Hani oradaydım, evet diyor, böyle olması gerekiyordu, mecburdum diyor. Bakın burada aileyi anlatır, aileye karşı olan sorumluluğunu anlatır. Bir de nedir? Burada e, Tılsım Şövalyesi ve Tılsım Kralı çıktığı için söylüyorum arkadaşlar. Deniz aşırı, bakın çok çıkıyor bu aralar. Deniz aşırı, şehirler içi, şehirler arası, ülkeler arası işe gidip gelen aklımızdaki kişi mecburdum gitmeye, gelmeye. Bu benim sorumluluk alanımdı. Ben bunları yapmak zorundaydım diyor. Bakın burada da mecburdum, burada da mecburdum diyor. Ama sonra uyanışa geçmiş. Evet. Evet, Tılsım Kralı'nın üzerine bir kart seçiyorum. Güç çıktı arkadaşlar. Hepsinin güçlenmek, daha çok güçlenmek, daha çok tanınmak için yapmış. Ben çok güçleneyim. Yani etrafına, çevresine sanki oynamış. Oradaki kişiler ona çok saygı duysun. Daha bir üst seviye, daha bir üst seviye. İşte evi varsa villaya, villası varsa köşke dönüşsün istemiş. Daha çok, daha çok istemiş. Paranın peşinden atlaya zıplaya gitmiş. Böyle çıktı arkadaşlar. O yüzden de orada at, atını sabitlemiş. Benim oraya karşı sorumluluklarım var diyor. Ve burada da bir yıkılan kule var. Bakalım bize daha neler söyleyecek. Evet, Tılsım Şövalyesi'nin üzerine bir kart seçelim. Bazı haberler gelecek arkadaşlar. Bu iş, kariyer, parayla alakalı beklenmedik gelişmeler olacak. Aklımızdaki kişinin önüne düşecek. Özellikle iş hayatıyla alakalı, parayla, maddiyatla alakalı haberlerin düşebileceğini de anlatır. Aynı zamanda şunu da anlatır arkadaşlar. Tılsım Şövalyesi e, geldi mi sağlam gelir, elle tutulur, gözle görülür bir teklifle gelir. Diyor ki bir mucize olsa da diyor ben sana diyor böyle diyor elle tutulur, gözle görülür bir teklifle gelsem bir şeyler değişse, yani olup bitene kendisinin bile aklı ermemiş arkadaşlar. Ben ne bekliyordum, ne oldu diyor arkadaşlar. Nasıl oldu diyor. Birdenbire olmuş yani. Çünkü bu aniden hızlı gelişen olayları anlatır.
Peş peşe gelen iletişimler önce onu şaşırtacak, sonra bu iletişimler sonunda sanki yönünü size çevirmek isteyen bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Yıkılan kulenin üzerine bir kart seçelim bakalım neler çıkacak. Evet, size iletişim yapmak istiyor arkadaşlar. Burada yıkılacak üçüncü kişilerin yanında. O itibarım var, çevrem var dediği yer var ya, orada kasım kasım kasıldığı yerde. Gücüm, kuvvetim artsın diyor ya arkadaşlar. Orada biraz güç kaybı yaşadıktan sonra burada öncesinde sizi yıkmış ama bakın. Yıkılan kulenin üzerine geldiğiniz için söylüyorum. Bazı aksilikler yaşayınca aklına ilk siz gelmişsiniz. Diyor ki ben onu yıktım, ben onu üzdüm, incittim. Siz de burada kendi bolluğunuzda, kendi bereketinizde gör-, görünüyorsunuz. O beni çok yıktı da diyebilirsiniz. Ve buradaki tılsım dokuzlusunda kendi bereketinde, kendi bolluğunda e, bekar, özgür biri var arkadaşlar. Beni çok yıktı diyorsunuz. Keşke diyor bir mucize olsa da diyor, onu ben çok yıktım, o beni affetse gibi bir durumda çıktı arkadaşlar. Aklı da size takılı kalmış. Sizinle iletişime geçmek istiyor ama bakın size gene, gene kendini güçlü göstermeye çalışacak. Gene böyle bir egoyla gelecek. E, diyecek yani benim çevrem var, gene benim itibarım var. Bak yine ben seninle iletişim kurdum. Ben tanınmış belli bir statüde bir insanım. E, böyle de gelebilir, dikkat edin yani. Sizi çok yıkmış ama bakın. O çevre için sizi yıkmış, o maddiyat için sizi çok yıkmış olan bir aklımızdaki kişi bu. Geldi mi oyunculuğa devam ediyor arkadaşlar. Buradan uyarırım ben sizi. Evet, ben bu kılıç dokuzlusunun üzerine çektim. Joker kartı çıktı arkadaşlar. Çok pişmanım, çok üzgünüm diyor. Sıfırdan yepyeni bir hayat kurmak istiyorum diyor. Çok öfkeliyim buradaki kişilere. Çok sorumluluk aldım. Hep mecbur hissettim ben oraya. Ama şimdi diyor kendimi öyle hissetmiyorum. Oradan çıkmak istiyorum. Bu kadar emek verdiğim yerde yık, yıkıldım, seni de yıktım zaten diyor. Çok pişmanım, vicdanen diyor, rahat değilim. Yeniden sıfırdan bir, bir başlangıç yapmak istiyorum diyor arkadaşlar. Bu şekilde gelmek istiyor sizin karşınıza.
Evet, denge kartının üzerine bir kart seçiyorum. Çok pişmanım diyor. Gene çok pişmanım diyor. Çok kalp kırdım diyor. Yıkımlara uğradım diyor. Benim de kalbim kırıldı. Zaten bakın burada onun da kalbinin kırıldığı çıkıyor. Ve diyor ki çok üzüldüm, çok pişmanım. Onlar benim de kalbimi kırdı. Dengem bozuldu, psikolojim bozuldu. Burada psikolojik sorun yaşıyor. Gerçekten üzgün ve pişman biri. Zaten Joker kartının altında da kılıç dokuzlusu vardı. Aynı şekilde çok pişman. Yeniden sıfırdan başlamak istiyor arkadaşlar. Hayatına sıfırdan yepyeni bir başlangıç yapmak isteyen bir aklımızdaki kişi burada çıktı arkadaşlar. Devam edelim. Kılıç üçlüsünün üzerine de bir kart seçelim. Biraz daha inceleyeceğim arkadaşlar ve özetlemeye çalışacağım ben size. Evet. Kılıç üçlüsünün üzerine bir kart seçiyorum. Çok kafam karışıktı. Çevreye uydum. Seni de bu yüzden ağlattım ama o çevre, o benim geleneklerime uygun olduğum, sıkı sıkıya tutundum o çevre var ya, beni de ağlattı. Onlar benim kafamı karıştırdı. Ben hep çevreye oynardım diyor. Zaten Aziz de bunu anlatır. Ve diyor ki benim, ben diyor aile sözü dinledim. Ben kendimi hep işe güce verdim. Onu yönlendiren birileri de olabilir arkadaşlar. Burada e, açılımdaki kişi evet geleneklerine bağlı, oraya bağımlılık yapmış biri. Fakat hayatında biri var diye gözükmüyor. Yani bir eş gözükmüyor. Sanki çevre bunu daha çok yönlendirmiş. Etrafında kim varsa, anne mi var, baba mı var, kardeşleri mi var? Bakın Aziz hem babayı anlatır, hem çevreyi anlatır, hem de gelenekleri anlatır. Geleneklerimize uygun birini bul demişler de olabilirler. Ve onun kafası karışmış, o çevreye uymuş ama çevreyle ilgili uyanışını da sağlamış. O çevre diyor, bizi ayırdı o çevre diyor, beni ağlattı. Hem bizi ayırdı hem de beni ağlattı. Ben diyor sonradan sonradan uyandım. Çok da onlara çalıştım, çabaladım. Çok fazla sorumluluk aldım. Onlara kendimi mecbur hissettim. Mecbur hissettim. Onlar nereye dediyse ben oralara da gittim, iş için de gittim diyor. Hani böyle paraya verdim kendimi, işe güce verdim ama şu an çok öfkeliyim. Böyle diyor çok mutluymuş gibi boşu boşuna diyor poz verdim ama diyor bu şimdi diyor mutsuzum ve gerçek yüzümü herkese göstermek istiyorum diyor. Ben artık oynamak istemiyorum diyor arkadaşlar. Kendisiyle yüzleşen, E, ve bundan sonra olduğum gibi görüneceğim ve çevrede benim umurumda değil diyor. Zaten onların yüzünden ben bu hale geldim diyor. Çok pişmanım, çok üzgünüm diyor. Zaten maddi kayıplarım da oldu, dengem de bozuldu. Psikolojik olarak ben hiç iyi değilim diyor. Artık gerçek ruh halini dışarıya yansıtan bir aklımızdaki kişi var. Önce gece uykusuzlukları yaşıyor, sonra e, kalp kırdığı tılsım dokuzlusundaki kişiyi düşünüyor, kaybettiği e, maddiyatını düşünüyor arkadaşlar ve çevrenin ona karşı e, neler yaptığını düşünüyor ve onu nasıl ağlattığını, nasıl üzdüğünü, nasıl incittiğini düşünüyor. Sonra afarlanıyor ve arkadaşlar uyanışını sağlıyor. Yani gene üçüncü kişi var ama buradaki üçüncü kişi eş değil, partner de değil arkadaşlar. Öyle alıp kabul edin, öyle çıkmadı çünkü arkadaşlar. Üçüncü kişi çevresi çıktı, gelenekleri çıktı. Geniş bir aile çevresine oynamış, geniş bir çevreye oynamış ve sonra uyanmış ve diyor ki ben uyanışımı sağladım. Seninle iletişime geçmek istiyorum. Sana elle tutulur, gözle görünür bir teklifle gelmek istiyorum. Senin ne yapıp edip gönlünü alacağım. Artık bundan sonra gücümle, kuvvetimle neyim varsa ben senin yanındayım. Sen çok yıkıldın, ben seni çok kötü yıktım, seni ben yıktım diyor yani açık açık. Bu durumu da ben düzeltmek zorundayım diyor. Ben diyor sana geleceğim diyor arkadaşlar. Hep gitmektir ya bakın. Size, size gelecek. Gittiği yerden size geri gelecek arkadaşlar. Ve o çevreyi de artık umursamıyor. Çevre onun canını okumuş. Çevre onun ağlatmış. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ağlatmış. Buradaki üçüncü kişi çevre oluyor arkadaşlar. Onun için hep derim kolektiftir. Ne için, kim için izliyorsun? O ve onun etrafındaki kişilere doğru bakın. Pişmanlığını yeterince yaşadıktan sonra sıfırdan yepyeni bir hayat kurmak istiyor ve her şeyi olumluya götürmek istiyor. Ve bütün gücümle, kuvvetimle ben senin yanındayım. Yeter ki diyor sen bana bir el uzat. Ben seninle sıfırdan yepyeni bir hayat kurmak istiyorum diyor. Ve bir tarafında hep acı olacak arkadaşlar. O çevre onda öyle bir iz bırakmış ki pişmanlık, acı, pişmanlık, acı ve gözyaşı var arkadaşlar. Kesinlikle çıkmaz dediğiniz, oradan çıkmaz dediğiniz aklımızdaki kişi oradan çıkıyor. Üçüncü kişilerin yanından çıkan bir aklımızdaki kişi çıktı arkadaşlar. Hiç ummam asla oradan çıkmaz. Hiç beklemiyorum böyle bir şey dediğiniz bir anda çıkıyor arkadaşlar. E, kişiler darbe yemeyince, yeterince pişman olmayınca kolay kolay Konfor alandan çıkmaz arkadaşlar. Bunu bir süredir söylüyorum. Böyle bilin. Ancak oradan biraz böyle darbe yiyecek, silkelenecek ve yeniden yepyeni bir hayat kuracak. El alemi onu bunu umursamadan kendi yoluna bakacak. Kendi e, gitmesi gereken yolda gidecek arkadaşlar. Böyle çıktı. Evet. Eğer size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.